Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Gangstar New Orleans'ın hileli APK kurulumunu yapacağız. Evet arkadaşlar, öncelikle arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu video arkadaşlar bundan sonra artık like sayılarımızı açacağız arkadaşlar. Normal çünkü like gelmiyor arkadaşlar. Like gelmiyor. 100 arkadaşlar, ne diyeyim, şu an ilk olduğumuz için ilk like istiyorum sen, ilk kez bu kadar. Yani ilk like isteğimi yaptım. Neyse, çok saçmaladım. Artı 100 like bekliyorum arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Gangstar New Orleans çıktı arkadaşlar. Beta sürümünde ve bizim ülkemizde şu an açmıyor. VPN ayarlarını açıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben size aşağıdan linkleri vereceğim. İlk başta arkadaşlar bunu Gangstar New Orleans dosyayı indiriyorsunuz arkadaşlar. Buradan maviye basarak. Sonra bunu indiriyoruz. Evet. Ben çok saçmaladım, neyse tamam. Evet arkadaşlar, sonra bunu indiriyoruz arkadaşlar. VPN'sini 13 MB'lık bu mavi yere basarak. Sonra çıkalım bunlardan. Daha yeni indirdim alt yukarıda. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bende sorun oluyordu arkadaşlar. Ben ilk başta indirdim Gangstar'ı. Sadece APK'sını indirdim arkadaşlar. OBB dosyasını ellemedim. Onu beraber yapacağız. Download'da görüyoruz arkadaşlar. İndirdiğimiz dosya. Şu VPN arkadaşlar siz kurun arkadaşlar. Ben kurdum. Sonra Gangstar'a giriyoruz arkadaşlar. Arşivi açıyoruz. Burada arkadaşlar ilk başta kuracağınız APK'yı seçin arkadaşlar. Bu gezdirdiğim hilesiz olan, bu gördüğünüz gibi Mone yazıyor arkadaşlar. O hileli olan. Buradan birisini kurun arkadaşlar. Ben Mone'yi kurdum. Hileli listesini tanıtacağım yani. İnşallah hilelidir. Hileli diye geçiyor ve hilelisini tanıtıyorum. Bunu arkadaşlar kopyalıyoruz. Yukarıya geliyoruz. Tıkladığım yere telefon hafızası. Android, OBB ve yapıştır. Değişmiş ya. Evet arkadaşlar, geçen hafta 10 gün önce falan video attım. GTA 4'ün. Uzun bir ara yokum gibi bir şey arkadaşlar. Mart ayında zaten sınavlar başlıyor. Sonra ben APK çektiğim için uzun bir şey oluyor. Neyse arkadaşlar, bu kanalı eğlence kanalı yapacaktım arkadaşlar yazın. Onun için daha üstündeyim arkadaşlar. Ya bu kanalı eğlence yapacağım ya da arkadaşlar yeni bir kanal açıp oradan oyun ve eğlence olarak ilerleyeceğim. Büyük ihtimal oyun ve eğlence olarak daha mantıklı geliyor arkadaşlar. Bu kanalda böyle kalsın. Ama bilmiyorum yani, her şey değişecek arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar videoda beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Artı 100 like bekliyorum arkadaşlar sizden. Gangstar New Orleans'ın hileli APK kurulumunu yapıyoruz. Şimdi konuşacak bir şey de yok ki. Evet daha var. Şimdi bunun kurulsun arkadaşlar. Ondan sonra daha VPN'ye ben hiç girmedim arkadaşlar. Direkt VPN'yi kurdum. Şey oldu.
80, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 87, 90, 91, 92, 93. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar 15 Şubat. Bu video ne zaman gelir bilmiyorum arkadaşlar. İnternetten bok bip koyacağım buraya. İşte o yüzden arkadaşlar sıkıntılı biraz. Şunu arkadaşlar, bunu indirebilirsiniz. Bu çok güzel bir şey. Neyse ya, ben saçmaladım iyice. Dislike yiyeceğim zaten çok. Dislike yediğimden dolayı arkadaşlar açmak istemiyorum şeyi. Çok fazla dislike atanlar oluyor. Düşman mıdır nedir? Püh, biz her şeyi kurmamıştık arkadaşlar. Ayarlara geliyoruz arkadaşlar. Hepsini beraber yapalım işte. Ayarlar diyorum. Buradan çıkalım. ZArchiver. Download arkadaşlar. Buradan indirdiğimiz dosyayı bulalım. Bulalım. Bu arkadaşlar. Aç diyoruz. Bekliyoruz. Geleceğim arkadaşlar, bekleyin. Evet beyler, geldim. Şimdi ne oldu? Bu mal ne etti bu saate kadar falan dedi arkadaşlar. Oyuna girdim, ben ban yedim arkadaşlar. Hileden dolayı ban yedim ve oyuna bir daha giremedim arkadaşlar. Lisans hatası falan verdi. Yani Gameloft, Gameloft'un oyunlarında çok fazla hile bulamazsın arkadaşlar. Size ben bunu söylüyorum. Gameloft direkt çünkü engelliyor. Çünkü büyük bir firma. Yani mobil oyun firması olduğu için. Ama hileli belki, hani size belki olmaz arkadaşlar. Şu an ne yaptım ben? Evet, şunu yükledim arkadaşlar. Sizde de aynısı olursa arkadaşlar ne yapacaksınız? Hemen söyleyeyim. Şöyle geliyoruz. Sizde aynısı olduğunda arkadaşlar direkt buraya anlatın, arşiv açtırdı arkadaşlar. Bu dosyayı direkt OBB atıyorsunuz arkadaşlar. Bunu kurmuyorsunuz. Yukarıdakini kuruyorsunuz. Bunu kuruyorsunuz arkadaşlar. Öyle sıkıntısız oluyor arkadaşlar onu kurduktan sonra. Ondan sonra arkadaşlar ExpressVPN'i indiriyorsunuz arkadaşlar. Size bunu göstereyim mi? Göstereyim. Logout diyelim arkadaşlar. Ben buradan çıkayım. Evet arkadaşlar, siz buradan free trial diyorsunuz arkadaşlar. Buradan bir e-posta seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben direkt kullanmadığım e-posta adresimi seçtim. Kullanmadım yani kullanmadım, sizin kullanmanız şart arkadaşlar. Yani orijinal şey olacak. Ama ben bunu yani şey olarak kullanmıyorum. Oyun ne dedim yani önemli olarak arkadaşlar, yani bu şeyler için kullanıyorum bunu. Sizin de öyle bir Gmail'iniz varsa kullanın. Bekliyoruz arkadaşlar. Activating please wait diyor arkadaşlar. 10 dakika sonra geldim aradan diyoruz gibi arkadaşlar. Bunu yapmaya çalıştım arkadaşlar. Bunu şeyden indirdim.
Benim telefonum biraz mal olduğu için arkadaşlar. Size aşağıda indirme linkini vereceğim arkadaşlar. Eğer indiremezseniz arkadaşlar direkt ExpressVPN yazıp Google Play Store'da indirin arkadaşlar. Olduktan sonra arkadaşlar şöyle göstereyim. Start. Start diyoruz. OK diyoruz. Buradan arkadaşlar Choose Legend diyoruz. Buradan benim yazdığımı yazın arkadaşlar. P H H yazdığım direkt çıkması lazım. Ben de bilmiyorum çünkü. Evet. Philippines yazıyoruz arkadaşlar. Ve tamam diyoruz. Burada arkadaşlar gördüğünüz connecting diyor. Connection. Siz tabi arkadaşlar şu anahtar işareti falan gelecek. Gelsin mi diyor. İşte ok diyeceksiniz onu. Direkt şurada çıkıyor. Ok. O kadar. Ondan sonra oldu arkadaşlar. Ondan sonra böyle VPN on diyor arkadaşlar. Ve olmuş demektir arkadaşlar bu. Bunu buradan kapatalım arkadaşlar. Sonra oyunumuzun ben yine açıldığını göstereyim. Gangstar New Orleans'a giriyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde açıldı. Tekrar internet bağlantım var oğlum. Silelim. Evet arkadaşlar, buradan şu tıkladığıma tıklayın. Ve gördüğünüz gibi büyük vurgun planlanıyor. Bu %100 olduktan sonra oyunumuz tamamlanmış demektir. Yok dememekmiş arkadaşlar. Bundan böyle bir sürü %100 olacak o zaman. Elemanlar alınıyor. Bir de ben şu an telefonu yani telefonun kendi görseli olarak telefonun kendi görseli değil de yani program olarak en yükseğinde çekiyorum arkadaşlar. Az screen record'unu yani en son şeyinde çekiyorum. Bakalım girecek mi? Oyunu size göstermem lazım. Yazsa işte 13 yaş, bu 13 yaş kabul et. Sunucuya bağlanıyor arkadaşlar. 80. 80 olacak şu an benim 25. Bunun dolması P diyeceğim. İnternetim çünkü bok gibi arkadaşlar bu aralar. Şarjım bitti ya. Bu video arkadaşlar akşama gelerek inşallah. Memurlar memur. Oha ya. Oraya okumayayım ben. Planlar yapılıyor. Sinsi planlar yapılıyor. Sinsice planlar. Çoğunuz sinsi zannettiniz. Tövbe. Çok değiştim ben. İzin gerekiyor. Google Play, Allah'ım ya. Bu da kaçıldığında izin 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 ver baba. Hepsine ver. Ayarlar aç. Ekran yer. Aha. Benim ekran kaydetmiyorsa ananı.
Kaydediyoruz değil mi beyler? Şu an aşırı küfür edecektim. Yemin ediyorum ekran kaydı durdu murdu dedi. Ayarlar. Ya arkadaş benim ekran kaydından çektiğim ne ya? İzin verildi her şeye. İzinler. Konuma da mı izin ver? Bulun yerimi sonra. Oyundan atın beni. Gördüğünüz gibi aslında oluyor da. Benim böyle şeyi sevmiyorum işte ya. Bu izin şeyini sevmiyorum. Benim bu ya bu telefonda mı uygulamadım mı anlamadım ama benim ya bu oyuna girdikten yani oyun videosu çekemez arkadaşlar bu programda. Çok sıkıntılı. Ben durdurup yok, durdurmayacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun açılıyor. Buradan basalım. Basalım. Geçelim. Oha. Türkçe. Türkçe sansürlü tövbe. Türkçe yapımı. Sanal çubuğa kullan. Zıpla. Ne zıpladım beyler. Aa burası. Korumaya doğru yürü. Sıkmayın mı baba? Turunculu. Gel gel. Lan Allah belanı. Dur dur, adam bizim burada. Bastım gitti beyler. Of. Oy kime benziyor la? Benim nerim kan dökük. Sıkacağız onlara, sıkacağız. Bu CG'ye benzemiyor mu? Bizim de manyağa benziyor. Şunu öldürmeden yapamam arkadaşlar ben. Tak tak. 31 vurdum lan. Nasıl oynuyorum beyler ama bak. Hiç vurulmadan. Tak. Ha burada tı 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 tı. Burada sinirlendim. Ne beyler, ben bunu sonra kendim oynarım. Bakın hilemiz aktif değildir büyük ihtimal. Çünkü ben de o da hile kullanmadım. Benimki bu hilesi arkadaşlar. Bu aşamada geri dönemezsin. Arabaya dokunarak hedefi al. Ya neyse evet beyler işte videomuz bu kadar arkadaşlar. Hileli de oluyor, hilesiz de oluyor. Videonun başlığını nereye koyacağım ben de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.